Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncu Kedi kanalına hoş geldiniz. Bugün Kedi Yapar serisinin yeni videosu ile karşınızdayım. Aslında ikinci bölüm oluyor bu. Bugün Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi bayağı bir biriktirdim. Aslında çok da biriktirmedim ama yani on dokuzdan kırk dörde kadar biriktirdim, aslında kırk üçe kadar. Ve bayağı uğraştım yani. Çünkü para yoktu. Yani param yatıracak şey işte Google Play kodum olmadığı için bayağı buralara kadar yani şey, oyunu oynaya geldim. yüz yetmiş üç taşım oldu ama bugün Brawl Pass alacağız ve ayrıyetten bu üstteki kutular da açılacak. Low da var. Low açacağız. İnşallah buradaki kutulardan bir şey gelir. Bir de üstte ayrıyetten bir tane mega kutumuz var. beş bin paya özel. Ee, bir de iki tane de neydi o yıldız puan, ay karakter puanı mı neydi o, öyle bir şeydi. Bunlardan var. Bayağı bir kastım ama bugün bunlar yapacağız ve ayrıyetten neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Cezalı ve bu cezanın içinde size söyleyeyim neler var. Bu cezanın içinde karabiber var, tuz var, limon var, nar ekşisi var, bir de su var. Zaten şu şey gördüğünüz su renkten. Bir de normal suyum var. Yani çok acı çünkü ben videodan önce bir içtim. Boğazımda acısı kalmıştı, böyle öksürüyorsun. Tuz tadı da geliyor ama acı tadı onu bastırıyor. Videoya geçmeden önce, kutularımızı açmadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ki daha fazla kedi yapar videosu gel- gelsin ve cezalar da farklı olur o zaman. Ee, ve kanalımız bin aboneye yaklaştı arkadaşlar. bin abone yapalım. Belki bin abone özel bir şey yaparız. Buradaki yeni etkinliği açayım ben. Şimdi arkadaşlar bu arada hemen açmadan önce bir şey dedim. Kulübüme katılabilirsiniz. Ben kulüp açtım burada yeni bir. Yeni bir kulüp açtım. Buraya gelin. beş bin yedi yüz iki bin toplam kupalı. Siz de gelirsiniz. Sizinle birlikte belki oynayabiliriz. İsteyenler gelsin yani. Kupa her zaman açık ama iki bin üstü olmanız lazım işte. Ben, lan çık. Şuradan göstereyim. iki bin kupa üstü olmanız lazım. O zaman hemen biz hiç beklemeden açalım arkadaşlar. Bunun büyük kutum vardı, açayım bir. Normalde bu da vardı. Şu on yedideki de vardı ama ben onu yanlışlıkla açtım. Şu en sondaki elması alacağım diye. Buraya gelmiş en başı. Her sıkıntı yok. Zaten bir şey de çıkmamıştı. Açalım o zaman hemen. Bakalım bir şey çıkacak mı? elli altı dedi. Yok bir şey yok. Barley'i yükseltebiliyoruz. Barley dedim. Yani öyle okunuyor. Evet. Mega kutu ama ben güvenmiyorum. beş çıkabilme ihtimali var. Karakter çıkmazsa bu arada mega kutularda, büyük kutularda olduğunda da içecektik. Doğru, onu unuttum. Büyük kutularda olduğunda içsem miydim? Hadi içeyim. Ama çok acı. Çöp yanımda zaten. Çöp var. Kusarsam bunu kusarım. Ama bunu da içeyim. Ay bunu da basayım ondan sonra. Hadi. beş yazdı. Zaten altı yazsa da arkadaşlar üç dört tane mi ne aksesuarlı karakterim var. Kesin onlardan çıkardır. beş yazdığı için çıkmayacak. Evet, iki tane iki yudum içeceğim ama bence büyük yudum, <laughs> büyük yudum içmeyeceğim çünkü azıcık var. Yani ama yine de tadı veriyor küçük içsem bile. Buraya bakıyorum hala. Oraya bakmaya alışamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ha. Ee, küçük içeceğim. Çünkü küçük yani. Eğer biterse de yeniden yaparım zaten. İçiyorum o zaman. Korkuyorum ama çok acı olabilir. Aa. Aha. Ah. Onun böyle pul biberin şeyi geldi. Pulu geldi. Geçerken yutkunurken çok kötü oldu. Aa, su içmeyecektim ya. Yani sonunda içecektim, unuttum. Olsun, tamam, bundan sonra su içmeyeceğim. Şeyleri de maç sonu şey yaparız. Evet, ben içiyorum ama bu tarafından içmeyeceğim çünkü pul biber birikti. Daha demin midem çok feci bulandı. O yüzden temiz tarafından içiyorum.
Aa tamam iyi. <coughs> Aa, tamam hadi devam ediyoruz. Yıkılmak yok. Ben bu altınları önceden alsaydım keşke. Boş boş zaman gidiyor. Ya bunlardan çıkmıyor. kırk beş altı ver. kırk beş altı mıydı? kırk altı mıydı? Neydi? Yani altı. Bunlardan vermiyor ya. İçeceğiz, sıkıntı yok. Şunu da ver. Arda aldığı içince <laughs> midem çok kötü bulandı. Rozet pazet. Pazeti diyorum o kadar artık var ya. Rozet paketi hem. Şu elli altına ben yeni e, şu yeni diyorum. Neydi? Edgar'a basacağım. Edgar'ı çok seviyorum. Bayağı güzel karakter. Ama düşman Edgar'la yani bazen karşıma düşman Edgar çıkınca da çok sinir oluyorum. Çünkü bazıları çok güzel oynuyor. Evet ya yine geldik. Çıkmıyor bunlardan ya. Cidden çıkmıyor. Ve zaten bir tane hiçbir şeyinden çıkmazsa bile bir tane garanti bir karakterimiz var. O da Lou. Evet çıkmadı. Ee, zaten kaç gün var? on dokuz gün var. Ben bu on dokuz gün içerisinde yetmişe kadar gelirsem Kral Lou'yu da alabilirim ama benim önemli olan karakterim olması, kostümüm olması değil. Hadi bakalım. Aa. <coughs> Aa, çok kötü. Mega kutu hadi be, altı vereceksin değil mi? beş verdi. Ah tamam gitti, biraz daha acı gitti. İlk önce üsttekileri atacağım. Sonra alttakileri geçeceğim. Yine yüz, bunu da şey vereyim. Kime versem bunu? Bunu da Nani'yi vereyim. Nani'yi de çok seviyorum. Büyük kutuyu. Ya çıkmıyor bir şey ya. Abi yani cidden bu ne ya? Low alıyoruz. Low'da içmek istemiyorum. Hatta yok şey yapıp da aldım. Bunlar pis ya. Şu taraf pis ve o pul içime gelince şu buradan geçince midem bulanıyor. Bu arada Şakir'de ikinci kanalımda göstermeyi düşünüyorum. Çünkü çok büyüdü. Ne alaka bilmiyorum. Söyleyeyim dedim. Bayağı büyüdü ve değişti. Ah. Küçük içtim. Bu sayılmaz, küçük içtim. Oldu tamam. Ah. Çok kötüydü. Bu arada hala azalmadı diyorsanız böyle eskisinden videoyu e, geriye sarıp da bakabilirsiniz. Eskisinden daha da azaldı birazcık. Büyük ihtimalle biter biz bu kutular açana kadar. Olmadı sonuncusunu yapalım. Sonunda da bu suyu içeceğim. İlk de yanlışlıkla içtim de öyle bir şey yaptım. Dur üsttekileri açacaktım. Evet artık yeni karakterim Lou da geldi ve toplamda yirmi dokuz karakterim oldu. üç tane yine dört tane yok. üç tane kromatiğim var. Hiç efsane vermiyorlar ya. Cidden yazıklar olsun. Po, Po diyorum şuna. Lou'nun da bir rozetini aldık ve çık çıkmayacak bir şey. O yüzden hiç güvenmiyorum. elli sekiz tamam. Sıkıntı yok. Ha, bir şey vermedi. Bir dakika şu rozeti, şu mega kutuyu da açayım, ondan sonra toplayayım. altı verirse de ya beş veriyor ya. Yapma işte. Abi midem çok kötü oldu ya. Aa yutkunamamıştım. Ah, ah öleceğim. Geçenkinde de çok değişik karışım. Onda bayağı tuz vardı. Bunda tuz da var, acı da var. Zaten tuz midemi bulandırıyor. Bir de şu pul biberler de yutkunurken de çok midemi bulandırıyor.
Geçiyor böyle değişik değişik, bir tane daha içeceğiz. Çok aldım bunu, bayağı büyük. Su çok alınca daha iyiymiş ha. Alınca tadı yok. Az alınca acıtıyor. Çok az almıyorum zaten, orta alıyorum. Ya bir şey çıkmıyor artık, yeter. Mega kutular açacağım bir dakika. Ya da mega... <clears throat> Oha ne kadar çok kutumuz var. Heh tamam, az kalmış. Bunlar kutu diye hemen geçiyorum bu arada. Rastgele vereyim ya, çok önemli değil bu. Onu da Surge'e veriyorum. Sen şey yapacağız. iki yüz buradan yeni rozet. Lo'nun. Büyük kutu geldik, iki tane büyük kutu. Kesin çıkmaz. Hadi kendime inanıyorum. otuz dokuz çıkıyor mu? Çıkıyor. Allah. Oh be, şükürler olsun. Byron çıktı. Byron mı? Ne oğlum? Ay Byron herhalde. Sonunda iki tane gizemli mi oldum? İlk başta Amber zannettim geldiğinde. Efsane diye sevinecektim. Çünkü bu hesapta hiç efsanevim yok. Ya bir olsa ne güzel olurdu. Ama güzel, artık iki tane karakterim çıktı. İçmiyorum, kurtuldum. Oh. Demek ki kırk altı oluncaymış. Tam bunu öğrendim. Hadi kırk altı. Abi seksen sekiz verdi ya. Geçiyorum. Hadi bakalım, hazırım. Ben su içeceğim. Abi bunun her tarafı pis. Aa, çok kötü. Evet, alttaki kutularımıza geçebiliriz artık. Savaş kutusunu da açalım. Bunlardan da çok bir şey çıkmıyor. Bunlar aniden çıkar. Ya altmış üç ya. iki tane var. Tamam, iki borcum var. Şunu da alayım. Ver şunu buğula. Bir şey olmaz. Karnım ağrıyor. Aa, yine pul biber geldi. O yüzden zorluklanıyorum. La bir... Abi bu ne? Tara çıktı. Tam diyecektim ki la bir karakter çıksın diyecektim. Abi ne kadar şanslıyım. Oha. Büyük kutudan çıktı, hiç de kaç altın verdiğine bakmadım. Abi şükürler olsun ya. Cidden var ya, üç karakterim oldu. Çok iyi. Hadi ver bir Crow. Ay Spike, Spike daha iyi. bir oldu. yetmiş yedi idi. Hadi abi aksesuar çıkar biliyorum. Ama karakter çıkım olasılığı da olabiliyor değil mi? Olabilir yani. Hadi. Bu arada kaç tane var ona bakacağım şimdi. Bir iki tane olmuş herhalde. Bir tane mi? Doğru. Abi aksesuar verme, Allah'ını seviyorsan aksesuar. Ana lan ikinci aksesuarlar da var, doğru. Nita'nın ikinci aksesuarı da çıkabilirdi. Hiç ona bakmadım ki ben. Bir, iki. iki tane içeceğiz. Savaş kutusunu içtim mi ben? İçtim herhalde. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Kusuyordum neredeyse. Su içmeyeceğim, dayanacağım, sonunda içeceğim. Ya da ben hepsini toplayıp öyle içeyim. Çünkü birazcık midem kötüleşti arkadaşlar. Ama yine de içmemezlik yapmayacağım, içeceğim ama sonunda içeceğim. Şu an bir tanesini şey yaptım, çıkmadım. Ki bas işte ver Jessie'ye. kırk sekiz ya. Aha çıkıyor mu? Abi bu ne, bu ne? Oha bu ne? Yuh. Oha. Oğlum mister P ulan dört tane karakterim çıktı ya. Ulan çok şanslıyım ben. Böyle bu gidişle ben bütün efsaneleri tam, şey, efsanevi diyorum, gizemleri tamamlarım. Abi mister P çıktı ya, çok mutluyum var ya. Oh. Yine çıkmadı bu arada, iki tane, onu devam ettireyim. Ha üç oldu. Aksesuar çıktı. dört. dört kez içeceğim. yetmiş sekiz, bir şey yok. Daha artık vermez bence. altı aksesuar gelecek.
Oha! Mortis verdi lan. Abi inanamıyorum. Lan karakter yağmuru var var ya şu an bende. Karakter böyle yağ ne kadar yağ ne yağıyor. Ne kadar ballıyım oğlum ben. Bir karakter daha çıkarsa yuh diyeceğim. Aslında şöyle bir şey yapabilirim bakın. Bir karakter çıkarsa onu direkt ölürüm ben. <laughs> Evet e, bu arada dörttüm. Ve beş her türlü biliyoruz bunu. Evet son kutum var. Bunu da bari yeni çıkan karakterimi şeye vereyim. Lo'ya vereyim bundan. Ben onları niye hiç vermedim? Hayır, bundan da bir şey çıkmadı. Ve Brawl Pass'imizi aldık, almış olduk. Ee, da alalım. Bunu gidip de şeye vereceğim. Byron'a vereyim. Abi bir sürü karakter çıktı. İnanamıyorum. altı yazdı ama aksesuar çıkma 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 çıkma. Aksesuar çıktı ama bu aksesuar güzel bir harita. Yani harita diyorum ya Allah'ım. Bu aksesuar güzel. Acı, acısının şeye baskısı verdi. Aksesuar güzel bir aksesuar. Ama olsun, sıkıntı yok. beş bin kupayı da geçmişim neredeyse. Baksana üç yüze geliyoruz. Yakında sekiz bit de var, onu da aldım. Bak videoya başladığımda yirmi sekiz karakterim vardı. Siz de görmüştünüz. Ve otuz üç karakter. Toplamda yani bir yani beş tane karakter çıkar. Bayağı şanslıyım abi. Şu beş tanenin borcunu içeyim. Ondan sonra şey yapalım. Sonra su içeceğim. Direkt içeceğim suyu. bir. Ah, iki. Ah, ah, Allah'ım çok iyi gidiyor. Şuradan içeyim, midem bulanacak. Çok kötü gidiyorum ama ağzımda pul biberler böyle çatır çatır ediyor. Çok kötü. Evde denemeyin ya, zaten siz bir manyak değilsinizdir, denemezsiniz. Midem. Dördüncü. Ee, bu arada ne tarz cezalar istiyorsanız onu da yazın. Mesela atıyorum bir dahaki cezamızda hangi tarz ceza olsun onu yazın ki ben de içine koyayım. Belki farklı cezamız olabilir. Mesela normalde acı biber yapacaktık ama evde acı biber yokmuş. O yüzden <laughs> böyle bir karışım yaptık. Ama acı biber yeseymişim daha iyiymiş en azından. Azıcık içtim sayılmaz. Olur, sayıldı bu. dört oldu bu. Hadi son. Vallahi gidip bırakacağım şunu. Dayanamıyorum. Arkadaşlar siz video like atın lütfen bakın. Ee, burada ölüyordum. Yani kusacaktım. Çöp yanımda zaten. Ne olur olmaz zaten her zaman taşıyorum onu. Onu boş verin. Siz video like atın ve abone olun. Daha fazla video gelir. Daha güzel içeriklerle karşınıza gelir. Evet. Çok böyle pul biberli yerinden içersem bu sefer cidden kusabilirim. Çünkü şu ana kadar geldi yani. Daha demin. Yeah. Yeah işte bu. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.